Yerinde siyaset olmaz dedik. Yangın yerinde siyaset yapılmaz. Acının olduğu yerde siyaset olmaz dedik. Bu kentlerin, köylerin hepsi bizim. Hepimiz aynı müştereklik içinde, aynı memlekette yaşayan insanlarız. Sevgili dostlarım, biz böyle bir ahlakı, bu kucaklaşmayı, bir olmayı bu memlekete yaşattığımız an nasıl güçlü bir millet oluruz biliyor musunuz? Nasıl güçlü bir devlet oluruz biliyor musunuz? Her konuda. İşte o yüzdendir ki sevgili dostlarım, sevgili gençler, burayı dinleyin. İşte o yüzdendir ki ateşin sadece düştüğü yeri yakmasını biz kabul etmeyiz. Yani kabul etmeyiz. Onun için yanı başımızda Suriye'de yaşananlara biz göz yummayız, yumamayız. Zalimlik neredeyse ona karşıyız. Bu yürütülen süreç hem bölgemizi, Suriye'yi ama aynı zamanda ülkemizi derinden etkiliyor. Tabii ki tarihi bağlarımız var, akrabalıklar var ama biz, biz milletçe mazlumun yanındayız. Her yerde mazlumun yanında olduk. İşte onun için bugün Lazkiye ve çevresinde süren Tartus'ta olan çatışmalar Aralık ayından bu yana yaşanan en büyük şiddet dalgasına dönüşmüştür. Özellikle Suriye'de yaşayan Alevilere yönelen şiddet ve sivil halk arasında yaşanan kayıplar ile azınlıklara yönelik katliam ihtimali bizde, bu memleketin vicdanlı seksen altı milyon insanında çok büyük endişe kaynağı olmuştur. Buradan sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti en baştan beri söylediğimiz gibi, evet, Suriye'de güçlü, demokratik, oradaki halkların eşitliğinin ilkesinin korunduğu ve özellikle inanç ayrımı, etnik köken ayrımı olmaksızın insanları birlikte yaşamaya, medeni bir biçimde yaşatmaya yönelik bir devletin kurulmasına biz öncülük edebiliriz. Türkiye'nin bunu yapması için masada olması gerekir dedik.
Ve bu yoldan asla sapmaması dedik, gerekir dedik. O bakımdan ne yazık ki endişe duyuyoruz. Ne yazık ki Türkiye masa kuran ülke olması gerekirken çoğu masalarda sandalye bulamaz durumdadır. Bu endişe vericidir. Yanı başımızda olan ve yürütülen bu süreçler yarın başka milletleri belki ilgilendirmez ama bizim yüz yılımızı, iki yüz yılımızı, yüzlerce yılımızı etkileyecek oluşumlardır. O bakımdan Türkiye şiddetin son bulması ve Suriye'de barışın tesisi için Suriye'de yaşayan her insanın özgürce yaşayacağı bir devlet oluşması için uluslararası çabalara öncülük etmekte, etmek zorundadır. Suriye'de kalıcı barış ve istikrarın sağlanması Türkiye için önemli bir önceliktir. Bölge barışı ancak Suriye'de yaşayan Aleviler ve diğer inançlara sahip insanlara eşit davranılmasıyla adil ve tüm kesimlerin haklarını güvence altına alan bir sistem kurulmasıyla mümkündür. Zaten Atatürk'ün bize bıraktığı dış politikadaki ilke de budur. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak dost ve kardeş Suriye halkının ülkelerini birlik ve beraberlik içinde yeniden inşa etme çabalarına kararlılıkla destek verdik, vermeye de devam edeceğiz. Bunu unutmayın. Sevgili yol arkadaşlarım, görüyorsunuz işimiz çok, devralacağımız sıkıntı çok. Bunların her birisi, her birisi bizler için önemli. Bu bozuk düzeni değiştirmek için milletimizi birleştirmek ve özellikle tahribata uğrayan devlet yapısını yeniden inşa etmek için Türkiye'yi hak ettiği refah seviyesine ulaştırmak için biz işte tam da buradan, Adana'dan, Çukurova'nın göbeğinden, memleketimiz için bereketin timsali olan buradan uzun ve zahmetli bir yola çıkıyoruz. Bu yolculuğa hazır mıyız?